Oğlum şöyle koy işte.
Dur dur çok çevirme. Bitir aç.
Adam alsın oranla ayarlıyor. Bir elleme ya.
Kanka sizi görüyor zaten Orhan.
Oğlum bir dur ya.
Kendime ayarladım.
Şu an herhalde iyi.
Beni alıyor musun?
Alıyor alıyor.
Dur bakacağım. Gözükmüyor ki.
Orhan alıyor mu senin orada?
Gözükmüyor kardeş.
Şu an kamera Orhan'a daha uzak.
Bekle.
Ya uğraştığına değmez, elleme şunu.
Ya mal ya. Bozdun. Boz.
Alıyor.
Ya şöyle yaparız biraz, tamam ya geçti.
Ya tamam hadi. Zorlama. Ya düşerse seni bulurum. Seni bulurum.
Şu anda bir o sansür eklendi.
Şu an ses alıyorum.
Hayırlandınız.
Ne bileyim abi biraz yüksek konuş.
Seni bulurum.
Seni bulurum.
Hayır yani. Modu ayarladın ya.
Kimseye edilmemişti bu zamana kadar.
Beyler kruvasana 10 üzerinden puanınız kaç?
15.
Yarım. 0,5.
Benim için çikolatasız pek kruvasan kruvasan olmadığı için bunu değerlendirmeye almıyorum.
Tam tereyağlı bir kruvasan üzerinden değerlendirdim. Tam tereyağlı kruvasan max ne kadar iyi olabilir abi?
5.
Abi kruvasan hilal şeklinde demek ki
5. Üçgen.
Bence tereyağlı kruvasan max bu kadar olabilir zaten.
boş espri yapacak.
Üçgen. Ay üçgen mi? Az daha üçgen puanı verdim.
Hayır diyorum ki sade tereyağlı kruvasan max bu kadar iyi olabilir bence.
Puanım üçgen.
Yani. Hani biraz daha iyi olabilir belki. Daha ne yapsın?
Tereyağlı kruvasan var.
Bir hiçlik.
Boyoza benziyor.
Kruvasan açısından değerlendirirsem
Aynen. <laughs> Keltoy hamuru.
Boyoz olsa.
5.
Ama niye çikolata yok?
O yüzden 5.
Kesin orada tereyağlı yazıyordu. Ben atladım ona.
Sen okumadı.
Evet.
Ya zaten bu zamana kadar kalmazdı o.
Boyoza benziyor işte.
Eğer çikolatalı olsaydı.
Hilal boyoz.
Bir tane kalmıştı zaten.
Çaktırma. Niye mi?
Kaç paraydı?
17 lira verdim.
Bir şey değil ya.
Kuş F.
Ben alışkınım.
Oo.
Alışkın 160 lira dolanma.
<laughs> Senelere yan.
Kanka benden çok para çıktıkça daha çok alışıyorum. Yani öyle bir olay var. Alışıyorsun bir süre sonra.
Çıktıkça çıkıyor.
Çok kötü şeyler.
Şu an ses kaydediyor mu?
Ediyor ediyor.
Ediyor da muhtemelen hiçbir bok duyamayacağız.
Her şey ediyor.
İkimiz duymayacağız da bunu Bekir'in şey olarak duyuyoruz.
Ben o tarafa doğru konuşuyorum.
Buraya doğru.
<laughs>
Salak Bekir, sizin bu tarafa yaslanmanız lazım. Sen niye o tarafa yaslanıyorsun? Seni yine görmeyecek.
Hayır, bu Eren'i alsın diye ya. Eren'in sesini alsın.
Eren her şekilde al. Eren öne eğilir.
Sesini alsın.
Bak ben öne eğilirim.
Eren eğil bakayım. Vay canına oğlum. Ha telefona. Kedi mi lan bu? <laughs>
Bugün kedi elimi çizdi.
Elini çizdi.
Ha.
Mal çünkü.
Aşı yaptırman lazım.
Kedi adam olacak Bekir.
Şurası var.
Kedi adam.
Belki.
Kuduz olacağım.
Oğlum bak, kediyi triggerlıyor. Sizin okulun önünde. Şunu tel diye düşün. Şöyle şöyle yapıp yapıp duruyor.
Ama ilk başta iyi reflekslerim vardı da çakal çok hızlanabiliyormuş.
Ya bana diyor ki kediden iyi refleksim var benim bir şey olmaz. Aynen kanka.
Oğlum kedinin refleksi ölü bu arada var ya, bir sarhoş falan herhalde.
Göz teması kuracak elinde, o zaman korkuyorlar.
Lan öyle yapınca aniden vuruyor öyle. Bilmiyorum.
Baskıla göz teması. Kaçırma göz.
Üstünlüğünü belli et.
Tabii oğlum.
Ben size bir şey söyleyeceğim var ya.
Sigma male grindset.
Bütün gün boyunca şurada oturacaksın. Pencereden bakacağım var ya. Yukarıda var ya 50 kere kaza yapmanın eşiğinden o dönüldüğünü, 20 kere bir yerlere çarpıldığını çok rahat böyle görürsün bunu.
Bütün kadınlar
Kadın bir tanesi vardı. Şu işte. O kadın Honda kullanıyor. Honda ile şunun üstünden geçti.
Kadın olduğunu nereden anladın?
Takarak etti. Çünkü baktım kanka.
sürüşünden. <laughs>
Predict.
Bu etti.
Sürüşünden.
Chat ne diyor?
Kadınlar kafası.
Bu video Twitter'a düşerse evet. Eren Bey linçleyin lütfen.
Eren Bey feministler yok etsin.
Eren Bey bu sefer sert konuştu.
Feministler.
Muhalif gazeteci Eren Bey. Kaldı kaldı.
Yani ben kararsın bu konuda. Yorum yapmayacağım.
Halktan yana.
Bekir Bey korkuyorsunuz galiba biraz.
Oy hangisi varsa
Bir tık. Eren Orhun Kayalp oldu harbiden. <laughs> Kadın düşmanı.
Abi kim kim burada?
Feministler bunu linçlesin.
Burada kim kim hemen onu bir şey yapalım.
Sen Batu Bozkır ol.
Ben niye bakalım? Bilgisayar mühendisi diyorum oğlum.
<laughs> Bilgisayar mühendisi Batu Bozkır.
KFC'deki
Kanka Eren mi? Eren Aktan'la şey, diğer elemanın adı neydi? Turgut. O ikisi de burada kimseye uymuyor.
Abi Orhun bence Orhun.
Orhun mu?
Çünkü en az konuşmaya katılan kişi o.
Ama hayır, Orhun bir konuştu mu susmuyor abi.
Orhan da öyle.
<laughs> Tamam. Orhun Kayar. Sen Batu Bozkan.
Hadi ben videoyla bu arada.
Tamam, videoyu da. Tamam. Ben Turgut mu olayım o zaman?
Turgut bu olsun. Turgut açık giyiniyor.
Turgut. Tamam. Ben de
Yo Eren de açık.
Açık giyiniyor
Oğlum abi gömleği şöyle.
Lan sen niye
Ben de öyle bir hava mı var?
Tam üşüyorum ve sen tişört giyiyorsun ama yani.
Adamda gömlek yok.
Anladın biraz.
gömlek alsan açmaz mısın mesela?
Gömlek giymem ben.
Açmaz mı?
Doğru.
Gömlek sarmıyor.
Ben Eren Aktan mı oldum şimdi?
Sen Eren Aktan oğlum Turgut
Hadi tamam, Eren Aktan mı olduk?
Evet.
Bu arada bu diğer ekibi de izledim de. Bir baktım çok sarmadı ya harbiden.
Sanmadım.
Yok sarmadı.
Sarmıyorsa sen onlara o sarsaydın. Sarmıyor.
Denedim ama olmadı. Chubby Mabi var, bir şeyler var.
Seni
Çabi iyi adam.
Boğaç var.
Çabiçen.
Ha, Boğaç var.
Çabi'yi seviyorum. Çabi'nin şeyleri.
Diğer ikisi tanınmıyor bile.
Aynen. Boğaç oyun yapacakmış, onu anlatıyor falan.
Twitter'da Boğaç yaz. Enis'ten sonra.
Aynen.
Oğlum o çok iyi oy aldı bu arada. Oyunu çok merak ediyorum. %50 indirime girse de alsam.
Combat falan güzel duruyor bu arada.
Şey mi?
Adamları izliyorsun.
Enis'in oyunu.
Gördüğüm kadarıyla combat iyi duruyor.
%50'ye girsin alırım ben. 2 dolar değer o.
Zaten combat iyi olmasa başka bir şey kalmıyor diyor. Orası öyle.
Ya oğlum şey işte.
%50 girmem.
Girer. Doydum. Oğlum indie oyun illa girecek.
Girer girer.
Yaz indiriminde girmez, sene kış indiriminde girer. İlla girecek yani.
Çok
Hatta %80'e 90'a bile girecek. 2-3 yıl sonra.
çok pahalı bir oyun değil bence ya. İndirime girince alınabilir.
Indie oyun zaten. İlla girecek.
Steam Deck'te verifylanmış bu arada.
Ayrıldı mı? Discovery geliyor abi.
Oğlum oyun kaliteli zaten.
Discovery.
Steam Deck'te ne oynanır be? O oyun harbiden.
Oğlum o tarz zaten Steam Deck'te oynarım ben. El konsol alacağım da kendime.
Evet.
Motor alacağım diye kendimi frenliyorum sürekli el konsol almak için.
Ne? Evet, motor al. Daha da.
Lan motor motor alamayacağım ben daha. O işi geç.
Bu sene alamayacağım da ya illa alırım.
Oğlum ama sen e-konsol alsan yurtta harbi iş görür ha. Rahat oynarsın.
Ne oluyor oğlum bir anda
Oğlum sabah akşam şey oynarım o zaman ben. Metro'da oynarım, yurtta da oynarım.
Mantıklı.
Hatta Alper'e sordum, alacaktım bu arada. Şey de olsa. Arabistan'da
Uygun.
Steam Deck olsa alacaktım da orada da yok.
Vay be.
Kaçakçılık desem var.
<laughs>
Oradan telefon alsaydım keşke.
Oğlum telefonu kaydetmen gerekiyor artık.
Turgut gene bildiğimiz gibi kaçakçı.
Biliyorum parası çok.
Konsolda sıkıntı yok. Kaydetmen gerekiyor.
Ama bir şey diyeceğim. Burada Kürt pesi olan var mı beyler? Kürt pes.
Yok abi.
Turgut'un vardı. Senin Kürt pesin yok.
Mesela.
Kürt olduğu için Kürtlere sallayabiliyor.
Evet. Anca ben en yakın benimdir. O da ismimden dolayı falan.
Bereket.
Yani Boran.
Boran
<laughs>
Doğru.
değil.
Boran Kürt.
Değil.
Ne?
Baran'dır o. Boran değil.
Baran daha Baran derinlerdir.
<laughs>
Oğlum senin ailen buralı değil mi?
Orayı niye karıştırıyorsun?
Manisa falan.
Oğlum Boran Türkçe.
Evet.
Boran has Türkçe oğlum bildiğin.
Oğlum sizin yörük falan olmanız gerekmiyor mu?
Rüzgar ismi. Oğlum
Bunlar
Bilmiyorum kanka, ben köylüyüm.
bir şey de Boran has Türkçe değil oğlum. Türkçe işte.
Ne bileyim oğlum. Otorite değil, tel kurumunda mıyım ben ya?
Boran, Bora falan. Sen de sürekli bazen Bora deyip duruyorsan.
Nereden bileyim ben ya? Kendisi benim biliyor, şimdi bize sor.
Boran
Eren Manisa çevresi yörük olmuyor mu?
oluyor. Aydın daha çok.
Kanka belli olmaz.
Aynen değil mi? Soy ağacınıza baktınız mı siz?
Belli olmaz.
Ben yörük olduğunu biliyorum zaten.
Baktım ben.
Biliyorum.
Benim dedemden yukarısı gözükmüyor.
Yörük müsün? Has Türk be.
Tabii oğlum ne sandın?
Benim dedemden yukarısı gözükmüyor.
Ben ne olduğumu bilmiyorum. Zonguldak. Full ailem hiç Zonguldak'tan çıkmamış.
Şeyden gelmiş. Bizimkiler Aydın'dan gelmişler.
Gözükmüyor. Bir dedemin babası var.
Ne oluyor?
Başka bir şey yok.
Kökünü Aydın'dan. Kim? Dedemin
O kadar.
O kadar.
dedesi oluyor galiba.
Yeterliymiş o kadar.
Aydın'dan Sarıgöl'e göçmüş. Sonra demiş ki burası güzel, biz buraya yerleşelim. Bir kardeşlik
Sizin ne kadar kaç nesil gözüküyor? Benim dedemin babasından yukarı
Bayağı gözüküyor.
Ben de bayağı gözüküyor bu arada.
benim dedemin babasından yukarısı gözükmüyor.
hiç dinlemez beni. Ben
Aa, sende sıkıntı var.
Üzül.
Oğlum biz neredeyiz lan?
<laughs> Siz başka ülkeden geldiniz herhalde.
Üzül ya. Eren sen üzül. Bir süre. Giden geçmiştir zaten.
Yürü.
Sana kesemem yolunu.
Bir dolduralım.
Benim bitmedi.
Hani sevgiye alıştırılmaz. Bir çocuğun bir oyuncağı çabuk atılır.
şunu yenilesinler artık ya. Su gibi veriyor.
İyi bu. Arkadaki iyi.
Ben de arttırdım abi.
Onu gün içinde yapıyorlar mı? Yapıyorlar mı? Yapıyorlar.
Yapıyorlar tabii oğlum.
Az önce yaptılar.
Kaç kişi geliyor buradan bütün mümkün değil.
Yaptılar mı? Yaptılar mı? Nasıl yani?
Bir de bizim gibiler varsa tek seferde 10 bardak içiyor.
Esans ekliyorlar bu arada.
<laughs> 10 kişinin rızkını içiyor zaten gelince.
10 değil kardeşim 5.
Gerçekten.
Dün CS oynayamadım Boran ya. 200 pingim çıktı. Oynayamadım.
Ah lan.
Ulan ben de drop alamadım ya.
190'larda geziyor.
Ben aldım.
Allah dert vermesin.
Drop alamadım. Oğlum AC oyunu az işte dropları.
Abi var ya.
Oğlum CS berabere kalma yani.
Vardı oğlum.
Vardı zaten.
Var mıydı zaten?
Hep vardı oğlum. 1.6'da bile var diye biliyorum ben.
İlk defa beraber...
Yok mu?
Aynen CS 2 dışında var. CSGO'da var mıydı?
1.6'da bile var diyor.
Kanka.
1.6'da mıydı var? Ben hiç berabere kalmadım o zaman.
Bayağı
Valorant'ta uzuyor ya mesela. CS'de uzamıyor muydu?
Yok mu? 1.6'da var mı? Ben yani hatırlamıyorum.
Kanka bayağı.
Vardır muhtemelen.
Valorant'ta uzuyor ya, ben de öyle zannediyorum.
Evet çok uzuyor ama öyle uzuyor.
Öyle mi uzuyor Valorant'ta da?
Evet. Yani ilk tur 6 kişinin devam istemesi lazım. İkinci tur 3. Dördüncü, ondan sonrakilerde artık bir kişi berabere kalmak istese berabere bitiyor.
Oha. Turnuvalarda?
Turnuvalarda kazanana kadar.
Ha o illa. Ben turnuva izlediğimden öyle. <laughs> Oynamıyorum ya.
İki fark olana kadar.
İzlemesi daha çok sarıyor bu arada.
2 mi 3 mü ne fark olana kadar.
Oğlum harbiden şu an Orhan böyle dedi ya, ben buradaki arabaları izliyorum. Harbiden çok salakça araba kullananlar var.
Evet. Yani sabahtan beridir.
O kadar çok araba var mı?
Basit muhabbet ediyoruz.
Sana bir şey sürüyor adamlar. <laughs>
Ben sabahtan beri de sağa sol izliyorum. Çok aptalca araba kullanan var.
Biz bunlarla trafikte geziyoruz işte. <laughs> O kadar kazanın sebebi belli.
Evet ya.
Oğlum kuryeler öyle bir sürüyor ki.
Oğlum kuryeler ama onlar usta şoför.
Ben bak dümdüz giremeyeceğim yere adam motoru sürüyor.
Oğlum bir de şey o şeyde Fahrettin Altay'ın orada şey o skuterla bir yanlıyorlar ama bakın makas ata ata böyle çok iyi gidiyor oğlum.
Bak dümdüz yürüsem çarpacağım sağa sola.
Attın sen de bak makası.
Bir tane şey yanlayarak makastan çıktı, sen var mıydın o gün bilmiyorum. Durakta bekliyorduk yine o yolda bekleyen görgüsüz dayılardan <laughs> birinin dibinden bir geçti. Dayı öleceğim sandım ama dayı kalp krizi geçirdi.
Ha doğru, hatırlıyorum onu.
Hatırlıyor musun? <laughs> Dayının dibinden geçti böyle. Sıfır geçti dayı.
Adam arkasını döndü.
Oğlum var ya bak.
Böyle bir şey yapılır mı ya?
Sabah dersine sigara içip gelenleri çok dövmek istiyorum.
Çok korktum diyor. <laughs>
Sigara.
Abi bir geliyor zaten uykum var. Hocayı zar zor dinleyeceğim. Bir geliyor.
Kokuyor.
Abi rezil kokuyor, gözlerim yaşarıyor bilmem ne.
O kadar mı kokuyor?
Çok kötü kokuyorlar oğlum ya.
Bir de üstüne parfüm sıkıyor, bir işe yaramıyor.
Bugün hoca derste gizli sigara içmeleri söyledi. Bir de diyor ki kimseye söyleme.
Abi bir de şey yapıyorlar ya.
Kadın kadın.
Beşli sırada ta ucunda adam. Böyle sırayı şöyle sallıyor.
Ben amfi kullanmıyorum ya.
Ayağını titretiyor ya. Habire titir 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 titir.
Söyle oğlum size söyledi.
Çok tilt oluyorum. O bir duruyor bir daha. Bir duruyor bir daha.
Ya bizim sıralar üçlü, biz ikili oturuyoruz.
Yapmadı.
Tanımıyorum ki.
Amfi kullanmıyoruz.
Tanımana gerek yok oğlum, yapma dedi. <laughs>
Kanka yapma.
Nazikçe yapmadı yani.
Yani onu söylemiyorsun genelde, sallıyorsun. Bitene kadar bekliyorsun.
Ben söylerim bu arada.
Ya çok aşırı yapmıyorsa söylemiyorum.
Otobüste direkt söylüyorum. Ayar olurum otobüste. Arkadan biri dizini dayayıp kıpırdatmaya başlıyor ya. Dönüyorum yapmayın diyor.
Oha. Öyle bir şey mi var?
Şov olur.
Ya ayağı sıkışıyor ya dizini dayıyor.
Ya dizini dayayanı var da.
Hayır, arkadaki şey yapar böyle.
Böyle dizini dayayıp titreteni bilmiyorum.
Şu azıcık aşağı, hayır aşağı kayar böyle dizini dayar. O dizini dayan ilk başta hissedersin.
Titretiyor bir de.
Bir kere hissetsen sıkıntı yok. Sonra bir sağa döner, bir sola döner. Sürekli arkadan bir sırtına böyle bir hissiyat.
Kimileri de iki ayağını yaslıyor oraya.
Ha, ondan bahsediyorum işte. Onu diyorum işte.
<laughs>
Ayağını yaslamak var.
Adam ayağını bak böyle yaslıyor evde gibi.
Ben direkt dönüp söylüyorum.
Evet, yaşayanlar bilir sevgili arkadaşlar.
Ya yaslamayın diyorum ya da sabit durun diyorum.
Beyler.
Chat biliyorsunuz. <laughs>
Dördüncü kamera mı deniyor acaba?
Altıncı kamerayı Bekir'e...
Dördüncü duvar duvar.
Dördüncü duvarı kıralım böyle.
Bu arada beni görmüyor olabilir. Sen yamuk koymuşsun zaten.
Kanka görüyor.
Yok, görüyordu, görüyor, görüyor.
Beni de Bekir'i görmüyor olabilir.
Seni görür mü? Bekir'i galiba.
Kendine göre yamuk koymuşsun.
Bekir'i görmüyorsa beni hiç görmez.
Bir de Orhan çok geriye çekilince Orhan'ı da görmez şu an.
Beni görüyor ya.
Seni görür de Orhan'ı görmez şu an.
Ona çift kayıt yapacak. Ben de buraya koyacaktım sonra birleştirecektim.
Ya
Evet, onları birleştirelim.
Abi şöyle zaten Eren Aktan podcast'inde şöyle olur.
oha ya.
Biri şuradan çekiyor, biri oradan çekiyor.
Evet. Evet. Beyler içecek yerinde hadi.
Hadi be.
Hadi. Ne içeceğimiz?
Ben kopya yaptım. Viski viski.
Viski.
Viski tabii.
İsveç viskisi.
Hayır. Ne? Hayır. Efendim? 10 lira verdim. Max 10 lira dedi. Sonra hiç uğraşmamış, almış gelmiş oradan su.
Su aldım.
Oğlum.
Olmuyor. Var sende bir şey de. Söyleme.
Sadece bu yani. Az önce gördüm. Just saying. Bir de geniş açı çekiyor mu? Biraz kalitesi var.
Olabilir. Tatlı
Haber?
Çok tatlı, çok maşallah var. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Sabahtan beri de bir
Buz ya.
Değil mi lan?
Su içiyorsun değil mi?
Yo.
Şişi.
Nasıl lan? Oğlum ben ondan doldurdum Sprite'dan su geldi.
Kanka bir tık kötü ama.
Suydu o.
Ne bitti?
Az önceki kola Kanka.
Lan su. Hatta bak bunda gaz kalmamış, full aroma.
Biz de şey yaptık o soğuk çay koyalım dedik. Soğuk çayı da yeni doldurmuşlar herhalde.
Gaz kalmamış.
Aromayı çok fazla koydu. Çok değişik bir tadı var şu an.
Oğlum orada gaz kalmamış.
Baksana bir çok güzel tadı var. Pipetle bak. Çok hoşuma gitti benim şu an. Oğlum, lan bir baksana.
Yaklaş.
Normalden bayağı iyi o.
Bilemedim. Oğlum bu maden suyu lan.
Kanka o çok kötü.
Oğlum su vardı çünkü. Ben önce kolaya bastım. Su geldi.
Bir de adam renkten de anlayamıyor ki Boran garibim Sprite sanıyor.
Soğuk çaya bastım.
<laughs>
Su geldi. Sonra öyle olunca Bekir Sprite'ın tadına baktı. Bu da doldurmuş Sprite.
Ben tadına baktım ya aynen bir şey.
Baktı o kötü de döktü. <laughs>
Kötü kanka.
Hayır bana bir de iyi diyor be. <laughs>
Kanka bu meyve suyu olmuş. Tamek gibi bir şey yani tadı var.
Harbi oğlum güzel, bence güzel.
Ama şey bak Sprite tadına geliyor.
Ben beğendim.
Maden, sade maden suyu tadına geliyor.
Evet.
Şarkı söyleme.
Çilekleri dolduracaklar herhalde. Bir tane kadın söyleyeceğim diyordu.
Arkadaşımız daha sonra olabilir.
Hasan Hoca mı? Harbi mi?
Evet.
Nerede oğlum?
Hocamızı mı gördünüz?
Arkada üçüncü masa.
Ne kadar abi? Arka senin abi.
O mu değil bir dakika anlayamadım ya.
<laughs> Ben anlayamadım.
Aşırı benziyor ama.
Kanka çok bakıyorsun bu kadar.
Kim lan?
Oğlum o nereden görecek benim oğlum oraya bakmıyor. Arkaya bakıyor şey ama.
Tanıyor musun?
Ha, bizim o geçen dönem hoca. Biraz o değil galiba ya.
Kanka olabilir, olmayabilir.
O değil, o değil. Yok o değil oğlum o.
O değil o.
Bizim böcek isteyen hoca.
Böcekçi.
Ha böcek isteyen.
Çok değil.
O değil, o değil. He?
Zayıf.
Anlama oğlum sesli söyle lan.
Olamaz. Zayıf diyorum, zayıf olamaz.
Ben yüzünü gördüm o değil.
Bir şey soracağım.
Değil.
Beyler o tarafa yaslanırsanız görmez.
Bu Stardew Valley yapan adam şimdi yeni oyunda ne yapıyordu?
Erik var o. Auto çikolata, çikolata fabrikası.
Çikolata fabrikası.
Kanka röportajında şey demiş.
Charlie'nin çikolata fabrikası.
Stardew bitince böcek toplama oyunu yapacağım falan demiş.
Charlie'ni bilmiyorum.
Ne oldu? Ya onu demek ki yapmıyor.
Bilmiyorum.
Kitabını okudum ya şey Panter ve Pikseller var ya.
Ben kitabını okumadım. Adam takip ediyorum ben de.
Panter ve Pikseller'de şey var. Stardew Valley yapımcısıyla hikayesini yazmış oraya.
2016'dan beri takip ediyorum adamı.
Bölüm olarak. 20-30 sayfa bir şey de okudum. Adam 4,5 yıl yapmış abi. Sonra multiplayer'ı yapmaya uğraşacakmış. Sonra üşenmiş. Ben tatile çıkıyorum şirket yapmış.
Bir multi geç çıktı evet.
Aynen şirket.
Multi geç yaptı.
Multi zaten demiş bunun yaratıcılığı yok. Şirket yapsın ustam falan demiş. Şirket yapmış. Publisher'a yaptırmış.
Unity kendisi yapmamış.
Oğlum ben zaten Stardew ilk çıktığı hafta mı? İkinci çıktığı hafta mı ne oynamaya başladım.
Oha, çok erken.
O 2016'da.
O zaman bug'lar varmış bu arada.
Ne oyunu anladım.
Denk geldin mi sen?
Ben şeyde gördüm.
Ben de anladım.
BF Chicken Games yayında oynadım. Ben onun yayını izliyordum orada.
Evet, önce Twitch'e kod falan vermiş publisher.
Ama kod var.
Tamam işte o Twitch'te yayında oynadı.
Anlatıyor.
Ben dedim oha lan çok iyi oyun dedim.
Herkes öyle demiş o zaman.
Bastım kreyi. <laughs> Tabii o zaman şeyim yok. Kartım yok. Alamıyorum.
Bug'a denk geldin mi?
Yok la bak görmedim. Bakmadım.
İlk başta bug varmış.
Vardı da çok sık değil yani.
Evet.
Şimdi halinden bayağı farklı oyun ya. Bayağı, bayağı XP falan da vardı.
Çok desteksiz konu.
Mochi de yoktu o zaman. O zaman bayağı oynadıydım. O zamandan beri de Erik şeyi takip ediyorum.
Neyi takip ediyorsun ya?
Adı neydi ya?
Erik Baron.
Eric Baron, aynen. Kitabı okudum, unuttum ya.
YouTube kanalına aboneyim zaten. O zamandan beri takip ediyorum.
Karısının da şeydi. Karısının adını unuttum.
Ne oldu?
Karısının adı.
Bütün güncellemeler oha lan yine Stardew güncelleme geldi. Bir güncellemesi, bir iki güncellemesi falan hepsi sarıyordu.
Kanka o adamın karısı çok epik. Yani çok bu kadar vefalı bir eş olamaz.
Harbiden.
Kanka kadın iki işte çalışıyor.
Base. <laughs> İki eşte ya.
İki işte çalışıyor.
<laughs> İki eş var.
<laughs> Aman aman ne
Zordur tabii ki de. Anlıyoruz.
Vefalı dedikten sonra kadını gömmez.
Vefa.
İki işte çalışıyor abi.
Ah de vefa ya.
Böyle eve para getirmek için. Bizim eleman da oyun yapıyor.
Ne yapıyor?
Bizim eleman oyun yapıyor.
Oyuncu. Oğlumuzun mesleği ne? Oyuncu.
Allah Allah.
Bak.
Bir ara adam sinemada yer gösterici olarak bile çalışmış.
Ama belki daha işte o adam milyoner şu an yatıyordur ama.
Eşi o zaman bir yandan okuyormuş. Yüksek lisans falan.
Yazık.
O sıra işte biraz az para kazanıyorlar diye sinemada yer gösterici olarak çalışmış adam.
O zamanlar para alıyor ya.
Yer gösteriyormuş orada. Aynen.
Clio falan. İşte bu ve Clio.
Adam ne kadar kazanmış biliyor musun? 21 milyon dolar kazanıyor. %10'unu veriyor. Yani 12 milyon doları falan oluyor. Sırf ilk satışlarda. İlk patlamasında sen düşün.
Abi onu istese kaç milyon çıkar?
Sağ ol.
Çünkü ne kadar satıyordu? 15 milyon falan satıyor çünkü.
Şey var mı Stardew'in? Star'da bir şey var mı acaba? Ona bakmadım.
Şu anda var ya şöyle alakamız bile yok.
Pardon, 20 milyon satıyor oğlum direkt.
Hayır onu demiyorum. Oyun satışı Stardew'in figür satışı falan var mı
Ha.
Ikea alalım.
acaba?
Ha, onu bilmiyorum.
Yok herhalde.
Yok.
Onları yapsa oradan da bayağı bir kazanır. Mesela
Kazanır.
Tabii.
niye yapmamış ki?
Aynen.
Alınır bu arada ha. Ben Abigail'i alacağım. Hale'yi alacağım mesela.
Hayır oğlum direkt öyle figür olarak düşünme. Şey şeyimiz mesela.
Evet kanka.
Tişört basarsın ondan sonra kupa basarsın mesela. Kupanın üzerine onun şeyi var mesela şey.
Adam haklı.
Official olmayanları var. Kupanın üzerine kapı yazıyor şeyde. Şey o oyundaki kahvenin aynısı var mesela.
Adam haklı bu arada.
O şekilde. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Siz niye sırıtıyor ya? Yarım saattir görüyorum size tepki vermiyor.
Verme boş ver. Adam haklı ya. Yarım saattir sırıtıyoruz.
Her deyip geçiyor abi direkt ama. Ama alakası yok o verdiğim konuyla.
<laughs> Ben sana sonu izliyorum.
Her deyip geçiyor adam.
Fark ettim.
Biz söylemesek. Ne fark ettim bu arada. Bir dinle. <laughs>
Tepki verdik ya oğlum.